Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu hani eski hesabım, kitli hesabım arkadaşlar. Ben diğerlerini açtım arkadaşlar. 100 tane efsane, 100 tane star hediyesini. Şimdi de arkadaşlar ben bu sonu en sona bıraktım. Niye? Çünkü bunu sizle açmak istedim. Yani bu hesapta da hiç kutu açmadık. Resmen yerinde hiç açmadık. O yüzden ben bu hesapta bunu açmak istiyorum dedim. Şunlar çıtlar, onları da en son alacağız. O yüzden ben şunu hemen alıp açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu açırken de şimdi şunu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şunu kek getirdim, pop kek. Sonra Emir.
O pop kek değil.
Ay pop kek diyorum. Pop kek. Şimdi bunu yiyorum. Emir dur. Emir su getir.
Niye?
Bir bardak getir, bir de su getir, ben de olacağım. 2 tane bardak. Bir de oradan su var biliyorsun. Şimdi hemen başlıyoruz bakalım. Ne oldu? Spiderman, Spiderman. Neyse. Aha. Geliyor sanırım. Başladık. Süper Ender. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunun taktiğini biliyorum arkadaşlar. Böyle donduğu zaman. Lan yanlış basın. Bunu böyle siliyorsunuz. Giriyorsunuz oyun ekranınıza. Arkadaşlar. Oyun tekrar gidiyorsunuz. Ondan sonra zaten açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle hemen hızlı hızlı göstereceğim size arkadaşlar hatta. Abi 100 tane star hediyem girer falan demeyin. Yani öyle bir şey yok. Şimdi görün. İzleyin. Emir kapıyı kapat.
Bak buraları temizleyin ha.
Tamam. Bakın.
Bu arada
Ben yok ya. Emir bize su doldur. Hızlı açıyorum yani. Evet. Destansı biraz hızlı açacağım. Çünkü 100 tane hemen nasıl açabilirim? Efsane çıkacak gibime geliyor ya. Ama belki çıkmaz Allah. Destansı hep. Ender. Şu an destansının üstüne çıkamadım. Ona diyorsun artık. Abi niye bu kadar hızlı açıyorsun? Yani şey olmasın diye ama çok da hızlı açmamalıyım. Eğer böyle şey yaparsa bir maç falan da atarım yani. Destansı. Hemen açalım şöyle. Şöyle iki. Emir ver. Aha! Kostüm geldi. Destansıdan kostüm.
Yemin et.
Gelmedi ya, yalan söylüyor.
Gösterin videosunu. Ay videonun bunlar bittiği zaman.
Aa ya gördün mü, çıktı mı? Hayır ya.
Hayır hayır hayır.
Ama şimdi evet.
Peki bu arada Piper çıktı zannettim. Yani Piper. Bunu zannettim dedim ne oluyor? Ben destansan Piper çıktı. Gizemli. Ay. Evet desans çevirdik. Hedefimiz de gizemli üstü. Yani efsane bir olsun. Ne yapıyorum lan? <laughs> Bir kostüm daha rock yıldızı Colt.
Bir tane, dört tane vardı oğlum. Pardon, üç tane vardı oğlum.
Efsaneyi göremedik şu ana kadar.
Arkadaşlar dediğimi gördünüz mü? Şişko oldum. Zaten geçtiğim dedik.
Gizemli!
Evet.
Karakter mi? Karakter 8 bit! Karakter! Bugün destanslar ve gizemliler coştu yani. Ben bunu da açmak istiyorum tabii, çok güzel.
Arkadaşlar sınıfı duydum.
Ha. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar
Ya sus, söyleme onları. Allah Allah. İyi midem yandı ya, sus.
söyledim.
Yani Emir, ha tamam evet like atını söyle.
Arkadaşlar like atın.
Arkadaşlar bunu sizle beraber videodaki ilk efsane, her bu efsaneden güzel bir şey verir misin abine? Bak yıldız gücü de verebilir, her şey verebilir. Ben bunun için şurada bir tane telefon vardı. Kimin bilmiyorum. Ya! Bibi'ye. Bibi'ye çıktı ya. Ay, yıldız çıktı ya. Ama Bibi'ye çıktı. Ay ben yandırıyorum tamam mı? <laughs> Abi efsane ya. Şaka mı? Abi bu şaka mı? Emir bas. Yıldız gücü gelmiyor. O karakter! <laughs> Gizemli. İşte bu gizemli karakter Gray. Anam. İnanamıyorum Emir. Ah! Olur olur tamam tamam.
Güzel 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 gidiyoruz. Böyle devam edelim. Bir hesabımıza girelim. Bizden de hesabımıza girelim. Bakalım. Ama yemek var, konuşamıyorum çok. İnanamıyorum ya. Kaçak buraya geldi. Ay kaçak buraya geldi. Bir gol. Bir karakter geldi.
Kimi verdi?
Gaz.
Uy!
Ne? Neyse süper enderlerimiz tamamlandı. Oy. Az önce güzel güzel vermişti. Süper ender. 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 Böyle nasıl? Bitti ya.
Neyse öbür hesabına geç.
Ben hesap yok.
Öbürüne geç, bir tane daha var. Öbürüne.
Yok. Evet şimdi ben size söylüyorum arkadaşlar çıkanlar. El Primo'ya. Şöyle bir 400 çıktı. Güzel ya. Emir.
Ay, arkadaşlar geldi.
Emir. Böyle sana. Karakterimiz 800 geldi. Ya müthiş bir şey ya.
Bir de başka.
Gaz geldi.
Bir de başka bir karakter daha.
Miss Bibi'ye şey geldi. Ve nerede o? Nerede lan bu? Bir dakika.
Colt.
Ha. Ve Gray geldi. Aa! Gray de çok güzeldi. Bu hesapta iki efsane gelmiş.
Arkadaşlar. Geyilenler like atsın. Benim o kadar geğilmiyor.
Şimdi ben maç yapacağım. Ah! Kim ne yapsam acaba? Hadi şu yeni gelen karakterler yapalım.
Bilmem yapacağım. Oğlum çok kötü. Güzel ama güzel. Tipi çok kötü.
Gray ile.
Arkadaşlar şey griyi sevmiyor. Bunu sevmiyorlar. Like atın. Like atın.
Yeter ama.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ama Gray çıktı ya. Efsanevi, ben ilk başta kostüm çıktı zannettim. Ben de Gray yokmuş bu hesapta.
Ama bana BB bye bye çıktı. Ama sana bana ne?
Ne Sonra da Bibi ile oynayacağım. Ay şimdi Emir açacak arkadaşlar. Onu da gösteririm ya. Ama ha, tamam. Tamam. Arkadaş olabiliriz aslında değil mi? <laughs> Hemen şöyle bir emoji atalım. Piu piu, bu size bayılıyorum. Tan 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 tan. Frankler bayanlar. Frank ne yapıyorsun ha? Nerede? Ha, tik var. Tik otis otis tik. Aha aha aha. Bitti. Tun tun. Yani eğlenceliydi. Ve Greg çok iyi bir karakter. Hani be? Bir dakika. Ve 100 ve bir tane daha kutu açıyoruz. Destansı. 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 Güzel. Ve şuradan 11'e ne alıyoruz bakalım. Hayır, 40. Yanlış şey zannettim. Evet, bunu aldık. Emir aldı mı? Evet arkadaşlar, şimdi Emir açacak. Onu göstereceğim. Ben bir de Bibi ile maç mı yapsam? Hadi Emir gel. Bibi ile bir maç mı yapsam? Neyse arkadaşlar, onu bunu boş verin de. Emir'inki sanırım hala bitmedi. Evet, bitmemiş. Dur Emir. Emir. Şimdi Emir'inkinde dur Emir bir daha.
Ben açacağım.
Şöyle görebiliyor musunuz? Heh. Evet, görebiliyorsunuz arkadaşlar herhalde. Evet, sanırım. Görünüyor. Şimdi bu Emir'inki Süper Ender.
Benim
Bununkinde yarısını falan çoğunu artmıştık. Bunda daha çok az var. Gizemli! Gizemli ve kostüm!
Şeye kostüm.
Anam arkadaşlar kapandı. Çok özür, bayağı özür dilerim. Emir bırak! Bir dakika, kayıtta mıyız?
Ben de
Kayıttayız. Şunu şöyle göstereyim.
Destanı.
Destansı. Ben de buradan bakıyorum. Destansı. Ve 100 kredi. Crow'a bayağı az kaldı.
Evet, onu elmasla alabiliriz.
Crow'u da alacağız. Arkadaşlar bir de bu arada gizemli ak.
Ah.
Ak. Efsane. Niye bastın? Niye bastın?
Masaya şey geldi ya. Pardon arkadaşlar.
Tamam. Şöyle göstereyim. Efsanevi anlam oynanabiliyor musun? Destansı. Ender.
Ember. Ember. No, no, şeker.
Destansı.
Bak bir şeker. Bir tane.
Süper Ender.
Hepten bir yerde kaldı.
Ah. Emir bugün şanssız gününde. Nedense hiçbir şey çıkmıyor. Nasıl güzel. Gizemli. Hadi artık bir karakter mi? Karakter de ah. Akıncı bu.
İki.
Oh, basma.
Yani bu Emir'in beyin anam arkadaşlar bu telefon çok kapanıyor. Anam bu telefon bayağı kapanıyor.
<laughs> Evet. Hemen yıldızımı açalım.
Mesela şurada bir tane Emir var. Mal gibi ikinci efsanevi de açtı. Bak yavaş ol bazenleri. Ya da sen hızlı aç da bir daha efsanevi çıkmaz zaten. Ve çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar ama yine de belki bir gizemli falan gelir. Bundan sonra da Emir'le maç da yapacağız arkadaşlar.
Ama şimdi değil ama.
Şimdi. Emir sen de bassana. Hep ben basıyorum. Anam bak kapanıyor ya, kapanma. Bir günde kapanma yani.
Arkadaşım olmadı.
Ender, süper Ender. Ender, Ender, Enderler.
Görkem kapı.
Zor günümde bir Ender aldım.
Bitmiyor.
Oha hiçbir şey çıkmıyor destansı be. Bu nasıl destansıya seviniyor.
Kapıyı kim aç?
Adam.
Kalk.
Işığı kapanmayın. Ve son bir daha. Ve ne oluyor? Birisi ışık. Anam!
Babam.
Ya ışıklar mı kapandı? Elektrik. Ne elektriği ya?
Hayır.
Elektrik olsa şeye giderdi. Ve Emir Kurov'u ne zaman açıyor? Hemen bakalım. Emir Kurov'u burada açamıyor. Burada açıyor.
O orada da açabilirim belki oğlum.
Açamazsın yani.
Açarım.
Şimdi Emir'e ben şöyle istek atıyorum. İlk önce ben şu çifti açıyorum. Emir isteğimi kabul et. Evet. Ben Bibi ile oynayacağım.
Ben hangi karakter?
Emir bak şöyle mi? Bak Emir bana bak. Emir böyle mi alayım yoksa böyle mi?
Normal oğlum.
Hangisi? Tamam böyle alıyorum.
No, evet.
Tamam.
Ben de böyle olayım.
Mr. Prime, Mr. Prey. Güzel video oldu ya. Ben bundan sonra Byron'la oynayacağım.
Zaten.
Diğer hesabıma gidip Byron'la oynayacağım. Byron'u da bugün çıkardım arkadaşlar.
Bana sonra istek atacak.
Evet ben Bibi'yi çok sevmem ama Emir bayılır. Emir aşığı zaten. Emir'in en sevdiği karakter Bibi.
Bir de sigarayı.
Ama Emir Bibi'yi mi daha çok seviyorsun Frank'i mi?
İkisi yok.
Ama Bibi'yi daha çok seviyor ya. Yani şunu ben yanına alalım. Mr. Bad, Mr. Prey.
Aferin bana yardım ettiği gibi aferin. Ha şurada ezik şey var.
Edgar o. Ezik mi?
Hayır değil.
Ne? Can bas. Can bas, can bas.
Öldüm. Öldüm. Az bile.
Evet.
Orada.
Şurada Miko mu var?
Evet.
Abi Miko var işte. Aha tamam. Kim öldürdü onu?
Sen ben canı Attım sana öldürdüm. Aferin
Abi çok iyi vurmuştum ya. Maşallah Emir 16 yükle. Yakalarsa var. Ya yanlışlıkla. Yanlışlıkla şeye bak. Ama hızlanmıyor da. Gelsene Emir. Neredeler ya? Bir de ben 0 yükleyeyim al çocuk al. Yükle onun iş alması lazım. Şurada blok ben onu alırım ya. Ama Edgar gelirse alamam. Oh balından aldım ha. Ben Emir hiç kill öldürme, ben 4 tane öldürmüşüm. Emir hiç öldürememiş.
Ben hiç öldürmek istemedim dostum. Çünkü canım aldı.
Evet. Ama ben Bibi'yi de sevdim ya. Güzel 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 karakter.
Ben iki tane yıldız açıyorum.
Kupamız çok az kaldı. Evet Emir bu arada 2 tane yıldız açacak. Ve açmadı.
Açtım.
Yani ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Ve Emir 10 elmasını da aldı şuradan.
Az önce açtım.
Ha, oh. Gel oturayım.
Alayım.
Hadi gel.
Maça başlayalım.
Güzel güzel oldu ya.
Aa, güzel öldürdüm.
Ben keşke buradaki karakter hesabımı bu hesaba aktarsaydım, diğer hesaba.
Oha ne var o?
Arkadaşlar burada bir bana gizemliden çıktı.
İki tane bir. L-poplu.
Bir ben varım.
Bir de öbürü.
Nasıl hızlandı lan kendi kendine? Aa, evet burada da bir tane bir var. What you know?
Sen mi yaptın?
Bebeği. Ah, oh my god. Mi mi my my. Emir. Kaç. Ama ben onu ilk başta Grom zannetmedim. Şey zannettim. Ya neydi lan ismi? Squeak Squeak. Squeak'in bir tane kostümü zannettim. Sonra baktım Grom. Öyle kaçtım. Kaçmak istedim de kaçamadım. Nerede o lan?
Kastı. Ben bizi öldürdüm.
Aha burada ezik Grom. Hadi alın onu lan. Tana tana tana.
Aldın mı onu?
Burada da bir tane biri var.
Bakayım. Hani?
Tana tana tana.
İki tane.
Mr.
L-poplu
Ba, Mr. Prey.
Hani bizi öldürmüyor mu?
Abi ben ortaya girmişim. Emir bir yardıma gelmiyor ya. Kaç kilo aldım acaba?
10 kilo yok.
Emir kaç.
Sen bu ezik Ben bunu öldürmüyorum.
Sam seni alır. Emir kaç. Emir kaç. Nereye kaçıyor bu çocuk? Neyse en azından ben doğdum. Mr. Brat, Mr. Prey. Emir vur ona. Emir alırız onu. Aferin Emir. Lan sen öldüm. Ay bismillahirrahmanirrahim. Haydi la. Emir.
Kaç!
Öldük.
Ölme. Kaç!
Aman bu adam beni nasıl kullanıyor ya. Emir doğdu. Aferin Emir.
Sen kimsin ya Taşımadı. Öldüm.
Emir bak, Emir Suki iki tane ben Mendy'yi aldım.
Al. Alabilir.
Aa, işte bu. İşte bu. Baban yapıyor. Babam birbiriyle. Ben 5 tane kill almışım. Emir 2 tane almış arkadaşlar. Ama yine sesini Emir bağırma.
Ben gidiyorum ben.
Arkadaşlar 2 dakika ben şu ses düzeyini ayarlayıp şu an düzey medya düzeyini al. Bitti. Ve hemen açalım şuradan şeyimize. Değil mi lan? Açıyoruz. Evet.
Hadi hazır ver.
Şimdi ben daha
Yine sen mi diyor?
hadi abi maçta bir tane daha iki tane kutu açıyoruz. O yüzden bu son oynayışım olacak. Ondan sonra diğer hesabıma geçip Byron'la oynayacağım.
Sonra beni alacak.
Evet. Seni alıp oynayacağım. Seni alıp oynayacağım zaten.
Beni alacak arkadaşlar.
Hayle'den mi?
Hı.
Somebody order a knuckle sandwich? I'm a cool cat.
Arkadaşlar bu arada şey videosuna 39 like gelmiş. Korku videosuna. Çok ve çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda 20 like gelsin arkadaşlar. Bombastik bir video gelecek. Arkadaşlar söylüyorum. Size söylüyorum arkadaşlar. Frank çıkarsanız da sakın taşıyıcı. Emin olun. Ama bu video 20 like geldi. Öyle. Beklerim. Emir. Bravo. Bravo. Üçüncü olduk senin yüzünden.
Tough as nails, hard as a rock.
Hadi maçlar ondan alıyorum ve bir kutu daha açıyorum şuradan. Hemen bakalım. Ender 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 mi? Gel hadi.
İstek at bana.
Ne yaptın sen?
Attı.
The rocks speak to me.
Benim hesabımı değdireceğim mi?
Mac attack!
Dur, hayır hadi hazır ver. Ondan sonra Byron'u alacağım çünkü.
Ready for another?
Altın balyoyu al.
<laughs> Oh kaşınıyor. Arkadaşlar ben bu aralar nedense çok kaşınıyorum. Ve ben o yarın işte
Mr. Bat wants to play.
diyordum da benim az su içtim ya. Ama burada olmuyor herhalde. Ama yine de yani yemek yedim o yüzden. Mobil sanmıştım o yüzden yemek yedim. Mr. Bass, Mr. Prey. Ne kadar güzel. Arkadaşlar.
Ona ona vurmuyor zaten. Ona vurmuyor.
Sayonara.
Gitmiş altın balyayı almış. Almıyor. Ya diğeri de burada bir yerde.
Hey, show some respect.
Konnichiwa.
Öldürdüm.
Konnichiwa. Emir. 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 Konnichiwa. Bibiyle de görelim tamam. Ben bir sevenlerden. Buradan neler veriyorsun bakayım. Hadi ooo 3 lira. Nasıl ne veriyorlar? Bakayım hemen. Aa. Aa. Neyse. Hemen şu altımızı alalım, bunu da açalım.
3.
Yeni karakterini açsana.
Hayır.
Atatürk oldu.
Ne?
Neyse. Sen gittin.
Yo.
Ben rank almıyorum şu an. Ay yok yok geliyor.
Bakayım gelirsen.
Ben Emir Bey takıyor mu? <laughs>
Takmıyor.
Does someone here unfollow me?
Yine arkadaşlar artık beş takmıyor.
Bu benim hangi hesabım ya? Ha güzel. Zaman artık ama hala memeyi yiyor. Hala memeli de. Evet arkadaşlar ben Byron aldım gördüğünüz gibi. Şurada. Vay vay. En son Emz oynamıştım. Emre. Evet. Byron'ı gelmiş. Ha. Burada bir sürü şey gelmiş.
Bayram mı?
Your tears fuel my laughter.
Evet, Byron.
Bana da istek at ya.
Potential satisfaction guaranteed.
Gel arkadaş olalım. Hemen arkadaş olalım. 7 B W W T. 24 dakika olmuş video. Hemen ben bu maçı da bitiriyorum. Emir bu son videomuzu hemen yapmam lazım videoda.
Niye?
Abi ben seni herkes ikinizi sen kupa
3 olsa.
2.
Kaç tane maç yapacağız?
Bir tane maç yani bir tane. Oğlum. Ama ben Byron'u çok severim.
Ya hadi birkaç tane.
Aynen.
The reptiles are growing restless.
Nerede?
Birisi beni izliyor.
Benim de.
Birisi beni izliyor.
Benim de evet. Nerede lan? Aha.
Countdown to chaos.
Run, run, I shall return.
I can die, die. Bravo Emir öldü. I can die, will die.
Time to seal the deal.
Evet arkadaşlar, bir video, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha.
Countdown to chaos.
Emir dur be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geleceğim. Emir arkadaşlar, diğer videonun gelmesi abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer bu videoya 20 like gelirse Frank çıkana kadar çakıp taşıyacağım videosu demiştim arkadaşlar. Ve o da gelecek arkadaşlar. Emir arkadaşlar diğer videolar görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Emir bir şey diyecek misin?
Bay bay. Bir de like atın, bir de abone olun.
Bay bay.
Bir de yoruma yazın.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum.